Arda abi muhteşem ya, muhteşem ya. Yemin ederim. Tek kelimeyle muhteşem. Bugün de Arda abiyle video çektim. Bu. Bu. Hı, tamam. Tamam. Hadi bakalım girelim. Valla full savaş topu oynayacağız bugün. Sıcak bölge oynamıştık full. Sonlara doğru böyle hesaplaşma falan oynamıştık İbrahim'le. Onu da izlemediyseniz izleyin. Collette T V'ye meydan var. Onu da izleyin. Unutmayın. Hadi hadi. Arda abi bütün golleri atıyor bugün vallahi ya. Muhteşem Arda abi. Ama İbrahim de iyi. Aslında herkes iyidir. Sadece taktikleri çözmek gerek. Can alın ya. <laughs> Vallahi. Ben de Arda abi gibi atacaktım ya. Aa. Mesela ben de prolumu konuşturacaktım. Ama konuşturamadım. Hadi gidelim. Eh, işte ben. İşte bu. İşte bu. Bak yıldızlar da oldum. İşte benim. İşte Nita'nın gücü adına arkadaşlar. Karakter önemli değil. Önemli olan sizin nasıl oynadığınız. Burada bir şey var ya. Kim yazmış acaba? Arda abim yazmış. Yok. Oyun başladı. Eşleştirme başladı falan var. Oyunu kendi göndermiş. Ama bayağı iyiyiz ya Arda abiyle. Yemin ediyorum. Dünyanın en ama en iyi şey olabiliriz. Evet. En proları. Bir tek İbrahim eksik, Melisa eksik. Onlar da olsa muhteşem olur. Oha! Top elinde yok değil mi? Oh Allah! Çıldıracaktım. Yokmuş, tamam. İyi bari. Şöyle gidelim. Ha. Sen benim Arda abime mi vurdun? Gel buna ya. Tamam, bunu hallettik arkadaşlar. Ayımız yani pandamız da geldi. Panda vur vur oğlum. Vur oğlum. Alayım şunu da.
Hop. İşte Nita gol atar. Bu arada Nita benim arkadaşlar. Beni de ekleyin he. Beraber sizlerle V S'ler falan atarız. Adam öldü ama arkadan gol attı bir de ya. Şöyle. El Pepe ne ya? Arkadaşlar bugün marketten bir beyin aldım. Evet. Ve o beyin bana video çekmemi söyledi. Ben de video çekeyim dedim. Barley aldı. Ben Nita ile kalacağım arkadaşlar. Nita ile çok iyiyiz çünkü. Üst üste winler falan alıyoruz. Bence iyiyiz. Şu anlık. <laughs> Ama şu anlık. Yani her an böyle kader değişebilir arkadaşlar. Aman bize nasip olur inşallah. Git buradan. El Primo. Var. El Primo. Ayı gel. Gel ayı gel. Onların içinden geçeceğiz. Gel gel. Bana niye attın Barley? Al şunu be Allah'ım. Ben atacağım. Atacağım. Bırak. Heh. Oh kaçtım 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 sonunda sonunda. Ah kolum ağrıyor. Kolum ağrıyor. Bir anda donma yaşandı. Oyunda ama ben. <laughs> Neyse ayımı öldürdüler. Ama benim ayım var. O ayı çok bile dayandı arkadaşlar. Gel bakalım. Ha, bana verdi. Niye bana veriyorsun? Abicim bak. Al şunu. Arda abi bana verme Arda abi. Arda abi ben atamam bak. Ben noob'um abi. Tamam. Al Arda abi. Al, al Arda abi. Ya ben Arda abiye attım. Öf. Ayımı şöyle spawn edeyim. Vur ayı vur vur. Eh. Bir tane daha spawn ettim. Eh. Öldü. Hayır. Heh. Tamam. Deri kardeşimiz tuttu. Kaçı vuralım.
Kaçıvır. Niye? Bana arkadaşım merhaba demeyi unuttum değil mi? Anne ben merhaba demeyi unuttum. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Arda abiyle oynuyoruz. Umarım beğenir. Belki bu başta yapmışımdır da unuttum neyse. Arda abi arkamda. Ben öndeyim. Arda abi Barley arkadaşlar. Barley. Şu Zehra Hanım var ya. O işte Arda abi. Yarı kardeşimiz attı ve tam da geri sayım var ha. Geri sayımda eğer attırtmazsak bu maç bizde arkadaşlar. Git. Hoştu. <laughs> Hoştu. Ay üzgüne bastım be. Neyse sıkıntımız yok. Ee, kolum acıyor. Arkadaşlar ben şu koluma bakacağım bir saniye. Arkadaşlar dedim ki abi çok güzel goller atıyorsun. Şarjım azaldı. Bye bye. Tamam. Abi. Bye bye. Ben de emoji atayım. iPhone oynuyormuş o da. Hey! Arkadaşlar çıktı. Tamam arkadaşlar, hadi gelin biz beraber oynayalım. Arkadaşlar Arda abi gerçekten çok iyi oynadı. Hadi gelin biz de bir maç atalım. Ve videomuzu burada bitirelim. Arkadaşlar eğer sizlerle böyle oynamamı istiyorsanız yorumlara beni de al, I D'm şu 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 diye yazmayı unutmayın. Size eklerim. İsmim Nita arkadaşlar. Ee, ne, profil fotoğrafım Nita. Çünkü zaten ismim de Nita. Yani. Sen kimsin lan? Collette T V'ye vuruyor. Aslında Collette T V koysaydım keşke ya. Tamam aldık arkadaşlar. Muhteşemiz. Şöyle biraz ilerleyelim. Ne bileyim orada duruyordu, canım basmak istedi ya. Öyle yeşil yeşil yanıyor ya. Ay. Ay çıkma tuşuna bastım. Durun geri gidelim. <laughs> Arkadaşlar oyuna tekrar girdim. Tam da gaz üstüne doğru geliyordu he. Bir kişi kalmış ve ben sekiz yüklüymüşüm. Bu arada siz çıkınca da karakteriniz hala hareket ediyor ama ya. Bu yüzden sekiz yüklüyüm. Ortada gezineyim. O Daryl kendi kendine ölür zaten. İşte yani bu kadar abicim, bu kadar yani. Yani işte proyum yani ben. Shelly çok güzel oynuyorum.
Ama hadi. Bazen mutlaşabiliyoruz. Ah kamera, sen de mi buradaydın? Abone olmayı, like atmayı ve güzel yorumlarınızı ve güzel yorumlarınızı yazın. Evet, e, bunu söylemiştik galiba. <laughs> Her neyse. Arkadaşlar görüşürüz ve bay bay. Arkadaşlar bu videoları gerçekten çok emek veriyorum. Lütfen like'larınızı eksik etmeyin. Abonelerinizi de eksik etmeyin. Arkadaşlar yani. Arada görüyorum arkadaşlar bazı videolarımda çok dislike var. Yani bir tane like, bir tane dislike var ve dokuz kişi izlenmiş. Yani arkadaşlar gerçekten çok ayıp ediyorsunuz. dokuz kişi izlemiş ama ve lakin niye bir kişi? O kişinin de canı sağ olsun valla. Ben Brawl Stars videolarına çok emek veriyorum ama siz dislike atıyorsunuz. Yani moralim bozuluyor arkadaşlar. Mesela bugünkü yüklediğim Colette Meydan videosunda arkadaşlar gerçekten ama gerçekten çok uğraştım. En sevdiğim resmi bile çöpe falan attım. Oyuncağımı bıçakladım yani. <laughs> Onu da izlemediyseniz izleyin ha. Böyle bir duyuru yapmak istedim. Bay bay. Woohoo.